Kız Asiye, jandarma geldi.
Seni almaya gelmişlerdir.
Beni mi?
Taammüden gelinlere eziyet etmekten hakkında şikayette bulundum.
Tövbe estağfurullah.
Hayırdır Mithat abi? Kaynanamı almaya mı geldiniz?
Yo, Mercan'ın telefonunu aramaya geldik. Üzerinden çıkmadı.
Hoş geldiniz jandarma abi. Buyurun geçin, buyurun.
Yengem merhaba.
Hoş geldiniz.
Oğlum çıkın yukarıya bak. Ben de ileriye.
Komutanım bulduk.
Oo, çiçek gibi ekmiş dibine.
Suyun içerisine düşmüş. Şüphe ettiğin gibi parmak izi olsa dahi artık bulunamaz.
Çok enteresan değil mi? Kız o intihar mesajını yazıp telefonu fırlatmış, su dolu saksıya isabet etmiş. Değil mi?
Enteresan, haklısın.
Kimin parmağı olacak ki Mercan'ın telefonunda Mithat abi? Yoksa bir gaybananın mı?
Bilmiyoruz Asiye ama varsa da artık yok. Hüseyin sağ olasın.
Komiserim size sağ olun.
Biz de gidelim artık. Hadi çocuklar. Hadi. Asiye, sen de selam söyle bacım.
Baş üstüne Mithat abi, güle güle.
Baba, e, M R sonuçları çıkmış. Doktor bizi bekliyor.
Siz gidin Cemil Bey, biz buradayız nasılsa.
Hay Allah razı olsun.
Ne demek?
Hazır mısın Eyşan? Eyşan, hazır mısın?
İnsan böyle bir şeye nasıl hazır olur? Hı?
Hemen de drama yap yani. Bence şu ilk cinayetini sen de bir işle de akşam beraber kutlama yapalım. Hadi ablacığım. Hadi.
Film mi seyrediyorsun Vedat Sayar? Bu ne heyecan? Kaldır ellerini! Kaldır!
Serum kesilmiş gibi geldi, kontrol ediyorum.
Aa! Sen de hemşireyi çağırmak yerine hasta bakıcılığa mı soyundun?
Bizde bu işlere Eyşan bakar komiser. Ayrıca kuzenimin üstünü öyle aramazsanız yoksa polis çağırmak zorunda kalacağım.
Çıkın dışarı. Çıkın!
Yaşıyor, yaşıyor.
Dağ devirenler nerede?
Doktorla görüşüyorlar.
Kuzuyu kurtlara bırakıp hem de.
Ne demek istediğinizi hiç anlamadım komiser.
Bence ne demek istediğimi sen çok iyi anladın. Arif, Kemal gelin.
Hayırdır?
Bir cinayet zanlısı var hastanede de. Kaçar da buralara gelir diye önlem alayım dedim. Sen üstüne alınma. Bu arada haberiniz olsun. Polis arkadaşlar burada kalacaklar. Ha! Nefes'in sana selamı var. Mercan iyileşince hesap vermeye hazır olsun dedi.